Herkese selam. Bugünkü her zamanki gibi kovalamacalı bir videoyla yeniden herkesle karşınızdayız. Hatırlıyorsanız önceki bölümde bu yana şifresini öğrenmiştik. 18 kaçtı la? 18 89. 18 89. 18 18 değil. 18 89. 19. Niye açılmıyor? Hayır. Açılmıyor arkadaşlar. Şaka gibi. Bu kartı da oraya da takamıyor. Ne yapacağız? Dark Riddle buralarda. Dark Riddle içeri bakıyor. Dark Riddle geliyor. Gelme gelme. Yandan gideceğim. Ama kapıyı açamadım. Böyle bir sıkıntı var. Şuraya kartı istiyor ama bende de kartı takıyor. Yine de kabul etmiyor. Gel gel. Gel lan. Arkadaşlar bugünkü videomuzda orayı açmaya çalışacağım ama açılsa orayı açmaya çalışıyorum bak. Şuraya hatta bir takıt diye bir giyeyim. Ve bakın. Ah. Buraya bakın tak oluyor ama yakalandık. Kesin. Yakalanma. Galiba arkadaşlar bu oyunun devamını daha getirmemişler. Belli ki. Bu oyunun daha devamı olmadığı için oyuna devam edemiyorum. O yüzden bu oyunun da sonu buraya kadardı. Herkese görüşürüz.